Derse hoca gelmezse. Arkadaşlar üç dakikadır hocayı bekliyoruz ama gelmedi. Evet ya, ne oldu bu hocaya? Ee, yoksa hastalandı mı? Olabilir. Üf, üf. Ne yapacağız o zaman? Hmm, benim bir fikrim var. Neymiş o fikir? Bu arada Puanti, tacın çok güzel. Teşekkürler. Ben buldum, ders çalışalım. Of ya, ne dersi? Şurada yılda milyonda bir kere hoca derse gelmemiş, azıcık konuşalım. Ee, yani pek mantıklıca gelmiyor ama tamam. Ee, ne konuşacağız? Konu ne? Fikir senden çıktıysa sen konuyu belirle Kokonat. Tamam. Hmm. Düşün, düşün, düşün Kokonat, düşün. Kaç saat oldu hala bulamadın mı? En iyisi ben bulayım, bekleyin düşüneyim bir. Of, yine sen de başlama. Ee, ben buldum. Neymiş o? Bence hocaya ne olduğunu öğren- e, ilgili fikirler üretelim. Odur. Bence hoca öldü. Hey, nereden çıkardın şimdi onu? Valla bence. Bence hoca artık öğrencilere çok kötü bir plan hazırlıyor ve bize yüz seksen soruluk bir sınav yapacak. Bak bu kulağa çok kötü geliyor. İnşallah öyle bir şey olmaz. Vallahi olursa okula gelmeyebilirim. Ay. Yani bilmiyorum ama bence hoca uyanmayı unuttu. Olur mu öyle şey hiç? Hoca koca hoca olmuş, büyümüş, büyümüş, öğretmen olmuş. Şimdi de sen yatakta uyuyakal diyorsun. Ben her gün oluyorum ama e, hoca işte o. Aynen, bence hoca ya öldü ya da uyuyakaldı. Öldü demeyi bıraksana, hoca ölmedi tabii ki de. İnşallah. Yoksa siz mi öldürdünüz? Hayır tabii ki de. İyi peki. Ee, vallahi ne oldu hoca hiç bilmiyorum. O zaman ben yanımda getirdiğim atıştırmalığı çıkarayım. Hey, sınıfa nasıl atıştırmalık soktun? Soktum işte. Hadi çık bakalım. Abi ya, sonunda kaldım ben o iğrenç çantadan. Hey, kardeşini mi getirdin yemek olarak? Tabii ki de. Başka ne getireyim?
Kardeşini mi yiyeceksin yani? Evet. Yok artık. Merak etme, merak etme. Sadece üstünde ee, yani kral tacı diye taktığı çiçeğini yiyeceğim. Ağzı, o çok güzel bir çiçek. Yani kral tacı. E, tamam onu yiyebilirsin ama kardeşini benim gözlerimin önünde yeme. Tamam. Arkadaşlar, ayak sesi duyuyorum. Ben de. Ben hiç duymuyorum. Çünkü tüylerim çok kalın. Evet. Çocuklar, merhaba. Toplantıdaydım. Toplantıda olduğum için çok özür dilerim. Yeni gelebildim. Ee, olsun hocam, biz de sohbet ettik. Evet, öldünüz sandık. Aa, çocuklar öyle şey olur mu? Tabii ki de ölmedim. Neyse, dersimizi işleyebiliriz o zaman. İzlediğiniz için bizi çok teşekkürler. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.